Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlerle bugün yayınlanan 2020-2021 Aralık ayı örnek sorularının çözümlerini yapacağız. Sorularımız daha bugün yayınlandı. Fen bilimleri sorularına hadi beraber başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuz diyor ki bitkilerin ışık alma süresi bulunduğu yarım küreye göre değişiklik gösterir. Bitkiler çiçeklenme zamanında ışık alma ihtiyacına göre uzun, kısa ve nötr gün bitkileri olmak üzere 3 gruba ayırır. Bir bitkinin çiçeklenme zamanı 12-14 saatten fazla ışığa ihtiyaç duyuyorsa uzun gün. Gün uzunluğundan etkilenmiyorsa nötr, gece gündüzden daha uzun olduğunda çiçekleniyorsa kısa gün bitkisi olarak isimlendirilir. Bir araştırmacı yeni keşfettiği bir bitkiyle çalışma yapmaktadır. Grafiklerde bu bitkinin ekildiği bölgelere ait yıllık ortalama gündüz süreleri ve burada görülen çiçeklenme durumları verilmiştir. Arkadaşlar buraya bakıyoruz. C bölgesinde gündüz sürelerinin uzun olduğu, A ve B bölgelerinde gece sürelerinin uzun olduğunu hemen grafiğimizden anlayabiliyoruz. Ve çiçeklenme durumuna dikkat ettiğinizde A ve B yani gece süresinin uzun olduğu yerlerde bitkilerin daha çok çiçeklendiğini görürsek arkadaşlar bu bitkilerin kısa gün bitkisi olduğu apaçık ortada. Şimdi buna bağlı olarak da şıklarımızı cevaplıyoruz. 1. A ve B bölgeleri güney yarımkürede ise Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çiçeklenir. Arkadaşlar ben biliyorum ki güney yarımkürede kış ayları Haziran, Temmuz, Ağustos aylarıdır ve kış aylarında gece süresi gündüz süresinden uzundur. Yani kısa gün bitkileri bu tarihte yetişebilir. Bir numaralı cevap doğru. C bölgesi kuzey yarımkürede ise çiçeklenmesi için Ekim ayı beklenmelidir diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşündüğümüzde C bölgesi kuzey yarımkürede ise çiçeklenmesi için Ekim ayı beklendiğinde gece süresi gündüz süresinden uzun olacağı için biliyorsunuz 21 Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlıyor. Bu bilgi doğru olabilir arkadaşlar. Nötr gün bitkisi olduğundan ekvator kuşağı üzerinde yıl boyunca çiçeklenebilir diyor. Ancak biz bunun grafiklerden anladığımız gibi bu bir kısa gün bitkisidir. Ve arkadaşlar nötr gün bitkisi olmaz. Bu yüzden cevabımız birinci şık için Adana olur arkadaşlar. İkinci soruya beraber bakalım. Bana 4 tane ağaç türünün farklı mevsimlerdeki durumları verilmiş ve bu tarihlere göre ağaçların konumlarında doğru şıkkı bulmamızı istiyor. Arkadaşlar şuna bakıyorum. Bakın şu sonbahar diyor. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış yaşanır arkadaşlar. Bu ağaç sonbaharın aracı olduğu için Adana şıkkının olması mümkün değil. 23 Eylül'de Bu ağaç ilkbaharın ağacı arkadaşlar. 23 Eylül'de kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar yaşanır. Ancak dikkat ettiyseniz 23 Eylül'de kuzey yarımküreyi yani sonbaharı işaret ettiği için ağacımız olmaz. Buraya geliyorum arkadaşlar. 21 Mart diyor. 21 Mart'ta bakın burada kışı vermiş. Yani kış ağacının resmini vermiş. Ama 21 Mart kuzey yarımküre için ilkbahar, güney yarımküre için sonbahar başlangıcıdır. Ve ilkbaharda bu ağaç görülmez. Geriye bir tek Denizli şıkkımız kaldı arkadaşlar. Gene biz kontrol edelim. Bakın bu ağaç yaz ağacı ve 21 Aralık tarihinde güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Güney yarımkürede yaz mevsiminde doğru ağaç verilmiş. Bu sorumuzun cevabının Denizli olmasını bekliyoruz. Şimdi üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bize diyor ki hava olayları insan yaşantısını doğrudan etkilemektedir. Hava durumu kısa süreli insan faaliyetlerine ilişkin plan ve kararlarda etkiliyken iklim özellikleri daha uzun süreli plan ve kararları etkilemektedir. Ağaçlar aşağıda 81'den 2010 yılına kadar Ankara iline ait bazı ortalama değerler verilmiştir. Arkadaşlar dikkatinizi çekerim. Bakın ortalama verilerden bahsettiği yaklaşık bir 20 yıla yakın bir süreçten bahsediyor. Hatta 30 yıla yakın bir süreçten bahsediyor. Yani bu verilen değerler bizim için iklim seçenekleri olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu iklim seçeneklerinden yola çıkarak biz nelere karar verebiliriz? Bakın yetiştirecek tarım ürünlerine mutlaka karar verebiliriz arkadaşlar. Yani uzun süreli kararları veriyoruz çünkü etkiliyor bizde. Ve yapılacak turizm faaliyetleri de genelde uzun süreli kararlar olarak verilebilir. Yapılacak turizm tatil kararları da arkadaşlar turizm faaliyetlerine karar verirken uzun süreyi göz önünde bulundururuz. Ancak yapılacak günlük faaliyetler için arkadaşlar iklim değerleri değil kısa süreli hava durumu faaliyetlerine bakmamız gerekir. O yüzden arkadaşlar bu sorumuzun cevabının C şıkkı olduğunu görebiliriz. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Şimdi iki ilimize ait Antalya ve Erzurum illerine ait bize iklim diyagramları verilmiş. Bu diyagramlardan yağış ve sıcaklık değerlerini izleyerek o bölgenin iklim tipinin hakkında karar verebileceğimizi söylüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Burada bu tarz soruları çözerken şıklardan yola çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Antalya ve Erzurum'da görülen iklim özellikleri büyük oranda benzerlik gösterir. Arkadaşlar bakıyorum. Antalya'da bakın birinci ay Ocak, Şubat, Mart ayları ve Eylül, Ekim, Ekim, Kasım, Aralık ayları yoğun bir yağış alırken buraya dikkat ettiğinizde arkadaşlar burada yağışın daha çok 4, 5, 6. aylarda toplandığını görüyoruz. Ve sıcaklık değerlerine bakacak olursanız sıcaklık değerleri arasında da oldukça büyük farklılıklar var. Bu nedenle arkadaşlar bu ikisinin iklim özelliklerinin benzer olduğunu söyleyemem. Erzurum'da Mayıs ayında Antalya'ya göre daha fazla kar yağışı gözlenir. Erzurum'a bakıyorum arkadaşlar, yağış oranı 5. ay Mayıs daha fazla arkadaşlar. Ancak Antalya'da 5. ayda yağış az. Ancak ben bunun kar yağışı olduğunu bu grafikten anlayamam. Bana sadece yağış denmiş. Bu kar da olabilir, yağmur da olabilir. Bu konuda net bir bilgi veremem arkadaşlar. Daha sonra Antalya'da yaz yağışları Erzurum'dan daha fazladır diyor. Antalya'da bakın yaz yağışları 6. 7. 8. ayda neredeyse yok denecek kadar azken buradaki yağış miktarlarının fazla olduğu görülüyor. Yani bu seçeneği de buradan çıkaramam arkadaşlar. Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalaması Antalya'dan düşüktür diyor. Arkadaşlar bakın Antalya'nın en düşük sıcaklığı neredeyse 10 derece. 10 derece. Erzurum'a baktığımızda arkadaşlar en düşük sıcaklık eksi 10 dereceye geliyor. En yüksek sıcaklık da 20 derece. Yani Erzurum'un yıllık sıcaklık ortalamasının Antalya'dan düşük olduğu grafiklerde görülüyor. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı Denizli olacak. Ve 5. soruya geldik arkadaşlar. 5. sorumuz ülkemizde daha çok ilkbahar ve yaz aylarında görülen İç Anadolu'ya özgü 42. yağışlarından bahsediyor ve bir öğrenci yağışların oluşumunu aşağıdaki gibi açıklamış. Yoğunluğu az olan sıcak hava kütlesi yükselmeye başlar. Yükselen hava soğuduğu için belirli bir yükseklikte bulut oluşturur. Yükselme ve buna bağlı olarak soğuma devam ettiğinde yağmur yağışı gerçekleşir. Arkadaşlar bu olay, yani yağış görülmesi, sıcak havanın yükselmesi tamamen alçak basınçta görülen bir olaydır. Burada verilen özelliklerin sıralaması da doğrudur. Alçak basınç özellikleri olduğu da doğrudur. Benden öğrencinin hangi ifadesinin yanlış olduğunu söylüyor, yanlış olduğunu bulmamı istiyor. Bakın yüksek basınç alanının nasıl oluştuğunu bilmektedir. Bunu söyleyemem arkadaşlar. Bu soru ve cevapları tamamen alçak basınç alanına özgü cevaplardır ve buradan yola çıkarak yüksek basınç alanı ile ilgili bir yorum yapamam. Yani öğrencinin bununla ilgili yorum yaptığını da söyleyemem. Cevabımız Adana olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen 6. soruya geçiyoruz. Hava durumu için bazı semboller verilmiş arkadaşlar. Bulutlu için bu şekilde sisli, dolu, rüzgarlı gibi. Buna göre tabloyu yorumlamamı istiyor benden. Çarşamba günü öğlen saati. Çarşamba günü öğlen saatine bakıyorum. Rüzgarlı işareti var. Akşam saatinde rüzgarlı işareti var. Çarşamba günü öğlen ve akşam saatlerinde hava belirgin şekilde rüzgarlıdır. Yorumu yapılabilir.
Pazartesi ve cuma günleri öğle saatleri. Pazartesi öğle saati güneşli arkadaşlar, cuma öğle saati güneşli. Yağış görülme olasılığı çok düşüktür. Güneşli olduğu için yağış görülme olasılığı düşüktür. Doğru kabul edilebilir arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı yok şu anda bu şıkta. Perşembe günü akşam saatlerinde. Perşembe günü akşam saatlerinde bakın yağmur işareti var. Havadaki su buharı buz kristalleri şeklinde yoğuşmuştur diyor. Arkadaşlar Perşembe günü akşam saatinde bakın ne görüyorum ben? Yağmur. Bu buz kristalleri şeklinde yoğuşma değil, su damlacıkları şeklinde yoğuşmadır. O yüzden şu an için Ceyhan şıkkı bana yanlış görünüyor. Pazartesi ve salı günü sabah saatlerinde su damlacıkları yeryüzüne yakın yerde asılı kalmıştır. Bakın şu sis, burada verilen su damlacıklarının yeryüzüne yakın yerde asılı kalması da sisli havanın özelliklerindendir. O yüzden Denizli şıkkı da bizim için doğrudur. Evet, 7. soruya geldik arkadaşlar. Bu sorularda 10 tane sorumuz var. Rüzgar esme yönleri rüzgar gülü diyagramı ile gösterilir. Demek ki bu şeklin adı bir rüzgar gülü diyagramıymış arkadaşlar. Taralı alanlar o yönde esen rüzgarların sıklığını, yani ne kadar az arayla estiğini göstermektedir diyor. Şimdi bakıyorum. Rüzgarlar ağırlıklı olarak kuzey yönlerden esmektedir. Bakıyorum kuzeybatıdan, kuzeyden ve kuzeydoğudan oldukça fazla rüzgar estiği için bu yönergeyi doğru kabul edebilirim. Test çözme tekniği olarak içinde biri olmayan doğru şıkları aradığım için Bursa şıkkını elerim arkadaşlar. Rüzgar esme sıklığının en fazla olduğu yön doğudur. Doğuya bakıyorum arkadaşlar. Rüzgar esme sıklığını bakın 1, 2 birim işaretlenmiş. Ancak dikkatimizi çeken kuzeyde 1, 2, 3, 4, 5 birim bir sıklık verilmiş. Yani rüzgar esme sıklığının en fazla olduğu yön aslında kuzeydir arkadaşlar. Bu yüzden 2 numaralı yönerge bizim için yanlış. İçinde 2 olan şıklardan Denizli'yi de eleyebilirim. Geriye Adana ve Ceyhan kaldı. Rüzgar yıl içerisinde tüm yönlerden esmektedir. Arkadaşlar tüm yönlere baktığımda en azından bir birim hepsinde işaretlendiği için yıl boyunca tüm yönlerden rüzgar eser cümlesini doğru olarak kabul edebilirim. Bu da beni C şıkkını doğru cevap olduğunu gösteriyor. 8. sorumuz arkadaşlar bir soy ağacı sorusu. Bir kalıtsal özelliğin nesiller boyunca nasıl aktarıldığını gösteren şemaya soy ağacı denir. Soy ağaçlarında aralarında çizgi bulunan bireyler çaprazlanmıştır. Yani arkadaşlar şu çizgi bana çaprazlamayı gösteriyor. Bezelyelerde boy uzunluğu kalıtımı ile ilgili çizilen soy ağacında boyalı bireyler kısa boyludur. Arkadaşlar dikkatimizi çeken bir nokta var şurada. Bakın kısa boylu bireylerin soyu oldukça az, sayısı oldukça az. Ve iki tane taranmamış bireyden bir tane birey çıktığı için kısa boyluluk geninin arkadaşlar küçük harflerle ifade edileceği, yani çekinik bir özellik olduğunu, uzun boy geninin de arkadaşlar baskın bir özellik olduğunu ifade edebilirim. Şimdi 1 ve 2 numaralı bireyler kesinlikle melezdir diyor. Arkadaşlar 1 ve 2 numaralı bireyler çaprazlandığında 3, 5 ve 4 numaralı bireyler oluşmuş ve bunlardan bir tanesi arkadaşlar kısa boylu bir birey. Ve kısa boylu bu birey genlerden bir tanesini anneden, bir tanesini babadan alır. Ve bu yüzden arkadaşlar bu bireyler kendilerinin uzun boylu olduğunu göz önünde bulundurursak kesinlikle melezdir ifadesi doğru bir ifade olabilir. 5 numaralı bir birey homozigot baskın olabilir. Arkadaşlar bu bireyler uzun yapılı olduğu için bunların diğer harflerinin büyük A olduğunu varsayıyorum. Ve burada gelecek çaprazlamalardan bir tanesi büyük A büyük A olacaktır. Ve bu da 5 numaralı bireyin homozigot baskın olma olasılığını söylenebilir. Ben söylenemez arıyorum. 7 nolu birey kısa boyluluk geni taşımaktadır diyor. Arkadaşlar bakın burada ebeveynlerden bir tanesi homozigot çekinik. Yani bu çocukların hepsinin genlerinden bir tanesinde kısa boyluluk geni mevcut arkadaşlar. 6 numaralı bireyin genotipi tam olarak tespit edilemez diyor. Arkadaşlar bakın iki tane çocuğun kısa boylu olduğunu biliyorum. Ve bu genlerden biri şu bire 4 numaralı bireyden geldiğine göre diğer gen mutlaka ve mutlaka 6 nolu bireyden gelmek zorundadır. Ve kendisi uzun boylu olduğu için de bir tanesi büyük A. Bakın genotipi tespit edebiliyorum. Bu yüzden Denizli şıkkı arkadaşlar söylenemez ifadesi benim için yanlış. 9. soruda bir tür zeka oyunundan esinlenilen bir soru var arkadaşlar. Futoshiki sütunlar ve satırlardan oluşan bir oyundur. Kutular arasında küçüktür sembolü ve büyüktür sembolü bulunur. Bu sembolün bulunduğu kutulara yazılacak kelimeler arasında büyüklük ve küçüklük ilişkisi vardır. Kelimeler tabloyu yerleştirirken bu semboller dikkate alınır. Oyun kurallarına göre bir kelime her satır ve sütunda mutlaka bir kez bulunmalıdır. Evet, burada kromozom, DNA, gen ve nükleotit kavramlarını yerleştirmem isteniyor ve birinci kutuyla ikinci kutuyu bulmam isteniyor. Arkadaşlar bana verilen şu birinci satırdan başlamak istiyorum ben. Çünkü burası ipucunun en çok olduğu satırlardan bir tanesi. Bakın arkadaşlar. Gen, kromozom ve DNA'yı kedi geni yazarak sıralayabiliyorduk büyükten küçüğe. Kedi geni yazdığımızda kromozom DNA'dan, DNA genden, gen de nükleotitten diyor. Yani genin büyük olabileceği arkadaş sadece nükleotit. Burada da DNA'dan büyük olan sadece kromozom olduğu için birinci satırımı tamamlamış oldum. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Burada da mutlaka bir büyüklük ilişkisi olacağı için şuraya nükleotitten başka herhangi bir şey yazamam.
Buraya da herhangi bir büyüklük küçüklük ifadesi yazılmamış ama ben şunu biliyorum. Her satırda sadece bir tane kullanabileceğim için DNA, gen, nükleotit var. Buraya da ancak kromozom yazabilirim arkadaşlar. Daha sonra buraya geliyorum. Burada öyle bir ilişki kuracağım ki arkadaşlar bakın şu arkadaş buraya yazacağımdan bu arkadaş da buraya yazacağımdan büyük olmak zorunda. Yani ben buraya arkadaşlar kromozom yazarsam DNA kromozomdan ya da nükleotit kromozomdan büyük olamayacağı için buraya ancak ve ancak DNA yazabilirim. Bu satırda DNA yazdığım için geriye kalan tek şey arkadaşlar buraya kromozom olur. Bu şekilde de bu satırımı tamamlamış oldum. Arkadaşlar bakın burada şu satırda geni kullandığım için ikinci bir gen kelimesini kullanamam. Geriye kromozom, DNA ve nükleotit kalıyor. Dikkatinizi çektiyse ben burada kromozom, DNA ve geni kullandığımda şu boşluğa sadece nükleotit kalır. Böylece seçeneklerimi de daraltmış oldum. Çünkü şu satırda da kromozom olduğuma göre buraya yazabileceğim tek seçenek arkadaşlar kromozomdur. Ve buradan 2 numaranın arkadaşlar DNA olmaktan başka hiçbir şansı kalmaz. Ve buradan yola çıkarak ikinci kutuyu DNA olarak seçersem arkadaşlar cevabın Bursa olduğunu görürüm. Şimdi arkadaşlar son sorumuza geldik. Son sorumuz arkadaşlar kara hindiba bitkisiyle ilgili bir soru. Şimdi sorumuza beraber bakalım. Kalemim kayboldu ama şöyle geldi. Sıcaklık, ışık, su ve besin gibi etkenler canlılarda modifikasyona sebep olur. Bakın modifikasyondan bahsediyor. Bir çocuk ailesiyle birlikte dağa gezmeye gittiklerinde oradaki kara hindiba bitkisinin boyunun evindeki çıkan kara hindiba'dan kısa olduğunu gözlemleniyor. Arkadaşlar dağda boy kısa, evde yetişen kara hindiba uzun boyluymuş. Ve bu bitkilerden aldığı tohumları evinin bahçesine ekiyor. Şimdi bana buna göre hangilerinin doğru olduğunu soruyor arkadaşlar. Dağda yetişen kara hindiba bitkisiyle evinin bahçesinde yetişen kara hindiba bitkisinde büyümeye neden olan genlerin işleyişi farklı olabilir. Arkadaşlar gen işleyişinin farklı olması modifikasyona sebep olur. Bu yüzden bir numaralı bir seçenek bizim için doğrudur. Ve içinde doğrular aradığım için bir olmayan Ceyhan'ı atabilirim. Dağda yetişen kara hindiba bitkisinin tohumu eve ekildikten sonra genlerin yapısal değişiklik meydana gelmiştir. Arkadaşlar genlerin yapısında meydana gelen değişiklikler mutasyona sebep olur. Bu olay bir modifikasyon olduğu için genin sadece işleyişi değişmiştir. 2 numaralı bilgi bizim için yanlıştır.
Kara hindiba bitkisinin değişik ortamlardaki boylarının farklı olması modifikasyona örnek olarak verilebilir. Bu bizim için başlı başına modifikasyondur. Çünkü yetiştiği ortama bağlı olarak sadece bitkinin boyunda bir değişiklik görülmüştür. Çevre etkisine bağlı olarak kalıcı olmayan bir değişikliktir. Çünkü dağdan aldığımız kara hindiba bitkisi gene evin bahçesinde uzun boylu oluyor. Kalıtsal bir değişiklik yok. Bu nedenle cevabımız 1 ve 3 olacak arkadaşlar. Soruları çözmek isteyen arkadaşlar için soruların linkini yorumlar açıklama kısmına bırakıyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram ve YouTube kanallarımızdan takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize dikkat edin.